Pervin?
Elinden bir şey gelmeyeceğini yüzüne söylemek için buradayım. Ben zaten alabileceğim en iyi tedaviyi alıyorum Şevket. Bana sakın acıma. Sana gelince hala yalnızsın, çocuklarla konuşmamışsın. Seni nasıl tedavi edeceğiz?
Aç mısın? Yemek hazırlayacaktım ben de. Şanslısın. Menüde istavrit var. Seversin sen.
Sofrayı ben hazırlarsam olur.
Buyurun. Gel. Buyur. İstavritlerimiz hazır. Vay vay vay. Bu masa örtüsünü görmeyeli uzun zaman olmuştu.
Hı hı. Çeyizimdi bu benim. Atmamışsınız.
Saniye saklamıştır.
Balıkların kılçıklarını ayıklamışsın, unutmamışsın.
Evet. Sen Rafet'e hamileyken çok hırçındın. <laughs> O zamandan belliydi erkek olacağı. Bir de böyle deli gibi istavrit aşeriyordun, hatırlıyor musun? <laughs> İşte fırça yiye yiye kılçıklarını ayıklamayı öğrendim tabii, unutmuyor insan.
Çok tuhaf hissediyorum. Sanki hiç gitmemişim gibi ama daha yaşlı. Sanki böyle bu masanın başında beraber yaşlanmışız. Sana artık kızgın bile değilim biliyor musun? Şevket, bana inanıyor musun? Masum olduğum için mi yoksa bana acıdığın için mi şu anda karşı karşıya oturuyoruz? Hı?
Elimden geleni yapıyorum, inan bana. İnan. Tek bildiğim bir daha gitmeni istemediğim. Ben bu sofrada senin sıcak bir tebessümünde takıldım kaldım. Senden sonraki yıllar, çocuklarımız,
Çocuklarla konuşacak mısın Şevket?
konuşacağım.
Hadi soğumadan yiyelim.
Ne? Hadi al bakalım, afiyet olsun.
Ne sorayım Enise teyze?
E, babam nasıl diye sor.
Nasıl o?
İyi iyi merak etme, aklın kalmasın. Biz işte itişe kakışa çaktırmadan yokluyoruz.
Hı. Hiç konuşabildiniz mi?
Ben arada eve gidiyorum işte. Yemek yapıp çıkıyorum.
Aynen. Ben de arada kahveye gidiyorum işte. Çeki düzen veriyorum oraya.
Ama ben konuşmayacaksınız dedim. Gelip o konuşacak. Ya dayanamaz o gelir. Vallahi merak etmeyin.
Vallahi onu bunu bilmem de ben babamı özledim.
Ben de çok özledim.
Çok tuhaf bir geceydi. Teşekkür ederim. Ben gideyim.
Pervin, biz eskiden yemek sonrası ne yapardık genelde hatırlıyor musun?
Aa yapma Şevket. Yıllar oldu.
Evet evet, lütfen. Lütfen. Lütfen.
Hatırla sevgili, o mesut geceyi, çamların altında verdiğim buseyi. Hatırla sevgili, o mesut geceyi, çamların altında verdiğim buseyi. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Allah Allah. Kimleydin sen baba ya?